Kalpli final sportmenlik zaferi, Bandırmalı miniklerden büyük davranış. Bandırma Şehit Süleyman Bey İlkokulu dört E sınıfı öğrencileri okullar arası düzenlenen Kaleli Yakar Top turnuvasında yalnızca başarılarıyla değil, sergiledikleri örnek davranışlarla da dikkat çekti. Turnuva hazırlıkları sürerken takım oyuncularından Berat Çizmelioğlu okul dışında futbol oynarken kolunu kırdı. İki hafta okula gelemeyen Berat doğal olarak takımdan çıkarıldı. Ancak iyileşip tekrar okula döndüğünde turnuva başlamak üzereydi. Doktorundan oynayabilir izni almıştı ancak takım çoktan tamamlanmıştı. Öğretmen sınıfa sorduğunda hiçbir öğrenci yerini bırakmak istemedi. Tam da bu anda sınıf arkadaşı Eymen Cici gönüllü olarak söz aldı ve "Berat daha iyi oynuyor, ben çıkmak istiyorum" diyerek arkadaşına yerini verdi. Bu örnek davranışıyla sınıfın takdirini kazanan Eymen, öğretmen tarafından tahtaya çıkarılıp alkışlatıldı ve küçük bir hediye ile ödüllendirildi. Berat'ın bu örnek davranışı üzerine öğretmeni hediyenin cuma günü bayrak töreninde tüm okulun önünde Eymen'e verileceğini söyledi. Hem centilmenlik hem de takım ruhunun en güzel örneklerinden biri olarak görülen bu olay okulda büyük takdir topladı.
Bakabilirsin.
Bir dakika şunu çeksin, bir dakika şunu çeksin. Evet. Madalyamı da tut çeksin şöyle. En iyi arkadaşım bak, en centilmen arkadaşım da yazmış.